Ben bugün bir X odasında müthiş tartışmalar oldu. Bu tartışmaları tek tek konuşacağız ama tartışmanın bir kısmını yayınlayacağım. Diğer kısımlarını da ara ara yayınlayacağım. Hemen ekrana getiriyorum.
Hayırlı akşamlar. Rahatsızım, sesim çok kötü.
Allah şifa versin. Sizin Saadet Hanım'a karşı bir saygısız ve bir nezaketsiz ifadeniz oldu mu?
<clears throat> Şimdi konuları atlatmayalım. Öncelikle siz de bilmeden diğer Twitter'da açılan odalar gibi ön yargılı lütfen davranmayın.
Hayır, yok yok, ön yargılı davranmayacağız da saygıyı bir önce oturtalım, ondan sonra devam edelim.
Evet. Şimdi ben evet, bir saniye.
Süre kısıtlamalı yayın yapıyoruz ya.
Evet.
Evet, buyurun.
Evet. Şimdi <clears throat> öncelikle bizim Narin kızımız vefat etti. Bu sosyal <clears throat> medya olsun birçok yerlerden emin olun bırakmıyorlar acımızı yaşayalım. Günde 200-300 tane küfür, hakaret mesajları geliyor. Ben hiçbirine cevap vermemişim bugüne kadar. <clears throat> Sadece engelliyorum. Direkt engelliyorum. O mesajı da benim 14 yaşındaki bir çocuğum onu mesaj, bak mesajın üstünü kesmişler. Yine küfür etmişler, hakaret etmişler.
Evet.
Benim o çocuğum görmüş. Çocuğum da ona karşı
Şimdi burada şey diyor, birileri diyor bize bazı şeyler yazmışlar, bizim ailemizle ilgili bazı paylaşımlar yapmışlar ve bu paylaşımlardan dolayı diyor biz ne yaptık diyor. Benim oğlum 14 yaşında, yani küfürler yayınlandı ya, işte Mehmet Şerif Güran'ın hesabından küfürler yapılmıştı insanlara. Onları paylaşmışlardı, insanlar tepki almış. Diyor ki onu benim 14 yaşındaki çocuğum yaptı diyor. Tabii yerse.
mesaj yazmış.
Tamam. Şimdi orada Saadet Hanım'a karşı bir hakaret varsa senden bir özür dilemeni rica ediyorum sevgili.
<clears throat> Ben hiçbir zaman Saadet Hanım'a hakaret etmemişim.
Bu arada sunucuyla ilgili ben yani odayı kuran Yusuf Bey tanımıyorum etmiyorum. Vallahi kim olduğunu da bilmiyorum açıkçası. Çünkü sanırım fotoğrafı da doğru düzgün görünmüyor. Odayı da şey yapıyorlar. Yani yayınladıktan sonra odayı siliyorlar arkadaşlar. Yani neden kayıt altına almıyor? Kayıtlı odaydı ben izlerken. Kayıt altına alınmamış. Ben kendi imkanlarımla aldığım kaydı sizlerle paylaşıyorum. Onu öncelikle söyleyeyim. Yusuf Bey'in fotoğrafı varmış. Evet, fotoğraf var ama soyadını bilmiyoruz. Yusuf Aydın mıydı? Yusuf, bilemiyorum ne olduğunu gerçekten. Yusuf YSF diye bir hesap. Ve bu insanlar gerçek ismini neden yazmazlar onu da anlamış değilim gerçekten. Ne kadar çok mu önemli insanlarsınız, kendinizi gizliyorsunuz. Her neyse, oda yönetim berbattı. Yani herkes eteğindeki taşı döküyor ve bir tartışma var. Fakat şunu yapıyorlar arkadaşlar, şuna çevirmişler olayı. Barışma programı, yani Sinan Çetin'le aileleri barıştırıyoruz programına dönderler. Sen ondan özür dilersen alakasız alakasız içeriye girip böyle saçma sapan espriler yapıyor. Ya burada ciddi bir şey konuşuluyor. Ben çok beğenmedim açıkçası yani.
Saadet Hanım, size hakaret eden beyefendi bu değildi değil mi? Siz dediniz ya biri aşağıda dinliyor diye.
Şimdi Mehmet Şerif Bey.
Yusuf Bey, öncelikle konumuzu bitirelim.
Mehmet Şerif Bey beni duyuyor mu?
Duyuyor şu anda. Mehmet Şerif Bey, hastasınız. Kendinizi fazla zorlamayın. Bir özür dileyeceksiniz.
Çok geçmiş olsun.
Konu bitecek. Buyurun Saadet Hanım.
Bakın Mehmet Şerif Bey. Şimdi bu Space odasında çok detaya girmek istemiyorum. Ama benim Narin'le ilgili aldığım tutumdan dolayı benimle ilgili hiç hak etmediğim tutumlarda, ifadelerde bulunduğunuz kulağıma geldi. Numaranızı yazdınız. Yarın sizinle konuşacağız. Ama lütfen bu Hazirun'da benim hak etmediğim bu ithamdan dolayı küçük bir özürü hak ediyorum. Bakın ben aileyi değil, Narin'in katili kimse onun peşindeydim. Benim hiçbir çıkarım yok. Benim ne çıkarım var?
Evet. Çok güzel. Mehmet Bey, lütfen özür dileyin. Neticede karşınızdaki bir hanımefendi.
Bir saniye Yusuf Bey, bir saniye.
Buyurun.
Bütün bayanlar bizim annemizdir.
Tamam, o yüzden özür dile, devam
Biz bütün
Bütün bayanlar bizim annemizdir ama aynı zamanda Maral'da 9 yaşında kardeşinizle mi akrabanızla sevgili yapmıştınız. Yani bu anneniz bilmem ne. Kimse kimsenin annesi, kimse kimsenin bacısı değil abi. Herkes bireydir. Bireyin kendisine saygı gösterilir. Yani kimse kimse anası bacısı değil. Bu saçma sapan düşünce benim midemi bulandırıyor.
konuşmaya.
bayanlardan özür dilemesini biliriz öncelikle.
Başım üstüne. Buyursunlar.
<clears throat> Bir saniye. Saadet Hanım, hiçbir odada ben sizin isminizi zikretmiş miyim?
Odada değil.
Hayır.
Açtığınız telefonlarda benimle ilgili bulunduğunuz, bir saniye.
Biraz sabretseniz.
Benimle ilgili bulunduğunuz ithamlar kulağıma geldi. Hak etmedim.
Tamam. O zaman ben size mesaj yazdım az önce. O zaman ben size burada açıklayacağım.
Yarın konuşacağız. Telefonunuzu yazdınız. Ben hiç hak etmediğim, beni tanıyan herkesi
Evet. Bakın size bu bilgiyi veren ben rahatsızım, kusura bakmayın.
geçmiş olsun.
Bakın burada önemli bir şey var. Şimdi Saadet Hanım'la ilgili bazı iddialarda bulunmuş. Saadet Hanım kim? Cumhurbaşkanı Başdanışmanı arkadaşlar. Saadet Oruç. Onunla ilgili bazı iddialarda bulunmuşlar. Tabii bu odada Rojda ile onun tartışmaları da vardı ve Rojda ile Saadet Hanım'ın tartışmaları arasında sonradan da Rojda Hanım özür diledi. Fakat tweetler hala duruyor. Yani Saadet Hanım'ı suçlayan tweetler yerinde duruyor. Peki bunu kenara koyalım. Aldık kenara koyduk. Peki bu odanın burada neye geliniyor? Mehmet Şerif Güran Saadet Hanım'la ilgili sağda solda ilginç iddialarda bulunmuş. Yani iftiraya varan açıklamalarda bulunmuş. Güya işte Saadet Hanım çantayla para almış, şuradan almış, buradan almış falan. Şimdi Saadet Hanım da olayı tam açıklamadan, tam her şeyi söylemeden şunu söylüyor. Diyor ki siz diyor benimle ilgili bazı iddialarda bulundunuz. İddialarınızı ispat edin diyor. Ben sizinle ne zaman görüştüm ya da ne yaptım gibi bazı sorular ve buraya sitemini dile getiriyor. O da size bunu söyleyeni biliyorum diyerek konuya giriyor. Yani size bunu kimin söylediğini biliyorum deyip konuyu anlatıyor. Sonra devamına gelelim.
Zatürre olmuş Saadet Hanım, Mehmet Şerif Güran yatak döşek yatıyormuş.
Çok geçmiş olsun. Allah şifalar versin.
Ona rağmen geldi dinliyor. Buyurun Mehmet Şerif Bey.
Keşke konuları atlatmasaydınız. Bir saniye.
Tabii baştan alın, baştan alın, buyurun.
Bir saniye.
Ekrana çift tıklayalım arkadaşlar. Bol bol. TikTok'tan da yayın yapıyorum arkadaşlar.
Ben ilk başta o küfür olayını size dile getirdim. O yazıyı benim 14 yaşındaki çocuğum yazmış. Çünkü bir gün öncesi Maral isminde sayfada benim kızımı ve oğlumu paylaştılar. Benim kızımı benim eşim olarak paylaştılar. Benim 3
Bu arada bunu söyleyeyim. Yani buradaki özel hayata girme, onların çocuklarını paylaşmaları ya da davayla hiçbir ilişki olmayan insanların paylaşılması ve farklı ithamlarda bulunmayı doğru bulmuyorum. Bunu da belirteyim. O da diyor ki benim kızımı diyor benim eşim olarak paylaştılar diyor. Ben de buna sinirlenmiş. Güya 14 yaşındaki oğlu buna sinirlenip herkese küfür etmiş. Nereden? Babası X hesabından yapmış. Tabii yani baba aslında küfür etmiştir de işte oğlunun üstüne atıyor. İddiası bu yönde, en azından öyle söyleyeyim.
4 evli olduğumu söylediler. Affedersiniz, hepinizden özür diliyorum. Pavyondan kadın çıkarmışım, evlenmişim. Ve bunlar halen onların sayfasında. Bu sözde Yusuf Bey, siz ismi soy ismi olmayan kişileri konuşmacı olarak almayacaktın. Sen niye zengini aldın?
Onun adı Selami'ymiş.
Zengin de bunların
Adı Selami'ymiş, soyadını da biliyoruz biz. Eğer bir
tamam ismini düzelsin.
Şey diyor, adı Selami'ymiş, soyadını da biliyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar da uyduruyorlar. Züğürt yani şu an zengin.
Öyle gelsin.
tamam, konuşmanı sürdür, devam et, konuşacağız. Buyur, konuşacağız. Evet.
Ben o küfür içinde oğlumun adına herkesten özür diliyorum. Bugüne kadar Güran ailesi hiç kimseye, hiç kimseye yazılı olarak hakaret küfür etmemiştir. Bunu
<laughs> Yazılı olarak etmez, sözlü olarak eder.
söyleyen çıkarsın, belgelesin. Ama istiyorsan ben bana gelen küfür, hakaretleri hepsini engellerini kaldırıp sana gönderebilirim.
Peki, özür
Bunu bilin.
Güzel kafalar yapıyorlar. Güzel kafalar yapıyorlar.
dilediğin için teşekkür ederim.
Oğlumun adına. Çünkü benim oğlum ablasını benim eşim olarak paylaşmıştılar. Bunu siz yaşasaydınız siz kabul eder miydiniz?
Yani diyorsun ki bir tahrik altında, evet, bir tahrik altında kaldın anladığım kadarıyla, böyle bir çocuğun kaldı.
Ben kalmadım, oğlum kalmış, ben görmemiştim.
Tamam.
Orucun ilk günüydü, ben yatıyordum.
Mehmet Şerif Bey, duyuyor musunuz?
Bunu siz yaşasaydınız sizler kabul eder misiniz?
Mehmet Şerif Bey, duyuyor musunuz?
Elinizi vicdanınıza koyun. Bizim acımız büyüktür.
Mehmet Şerif Bey, beni duyuyor musunuz?
Bizim kızımız öldü, öldürüldü.
Şu anda konuşuyor Saadet Hanım.
Hala katili belli değil.
Allah Allah.
Duyuyor musunuz Mehmet Şerif Bey?
Saadet Hanım, ben şimdi size cevap vereceğim.
Saadet Hanım konuşuyor sizle şu anda.
Bakın sizi arayan avukat bayan ismini veriyorum. Bir saniye.
Bakın çok iyi, önemli burası.
Bir saniye.
Seda Demirsu, avukat Seda Demirsu %99 o sizi aradı. Çünkü sizden önce beni aradı. Avukat Seda Demirsu, ailenin masum olduğuna inanıyorum. Ondan sonra sizin ailenizin avukatlığını yapmak istiyorum dedi. Bizi Bursa'ya davet etti. O süreçte 3-4 kişi konferansta konuşuyordu. Doğrudur, sizin isminiz itham oldu. Ama sizi suçlayacak hiçbir şey söylenmedi orada. Ve kendisi
Önemli bir konu, avukat Seda Demirsu diyor ama aslında Sevilay Demirsu'dan bahsediyor. Birazdan kendisi canlı yayın konuğumuz olacak ve bize detayları anlatacak bu konuyla ilgili. Devam edelim.
sizin üzerinizden istinafa yazı yazacaktı. Dedi bana yeter ki vekalet verin, gelin konuşalım Bursa'da. Ben bunları özelden size anlatmak istedim. Ama siz açtınız, ben de söylüyorum. Bunu size o söyledi mi söylemedi mi?
Mehmet Şerif Bey, bakın ben kiminle...
Sesim çok kötü, kusura bakmayın.
Mehmet Şerif Bey beni duyuyor musunuz?
Ve Saadet Hanım, siz beni tanımıyorsunuz değil mi?
Mehmet Şerif Bey beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum, evet efendim, duyuyorum ben sizi.
Sanırım duyuyorum.
Şimdi lütfen ben konuşana kadar bir kimse müdahale etmesin.
Tamam.
Bakın ben kiminle nasıl bir iletişimde olduğumu, nasıl bir muhakemede olduğumu bilecek yaşta ve algılardayım. Tamam mı?
Evet.
Ben şimdi bunu söylediğim anda siz kime ne söylediğinizi biliyorsunuz ki bir ön alıyorsunuz. Bakın Mehmet Şerif Bey, çok zor bir durumda olduğunuzu anlıyorum.
Burası önemli. Yani aslında Mehmet Şerif Güran, ben size bunları kimin söylediğini biliyorum. Bakın Saadet Hanım orada çok da fazla bir detay anlatmadı. Çok az şeyler söyledi. Bir iki cümle kurdu. Dedi ki ben bunu size kimin söylediğini biliyorum dedi. Avukat Seda Demirsu dedi. Ve onunla ilgili kendince bir önlem aldı. Ön aldı. Yani adam açık açık söylüyor. Aslında söylediklerini de itiraf ediyor. Yani ne söylediğini de biliyor, kime söylediğini de biliyor. Devam edelim.
Çok zor bir sık durum gerçekten. Ama başkalarını suçlayarak sizinle bir şekilde sizin aradığınız, onun aradığı hiç önemli değil. Ben herkesin Mehmet Şerif Bey, bakın beni sadece o değil, başka yerlerden de hanımefendiden değil, siz başka kişileri de aradınız ama önemli değil.
Biz aramamışız, o bizi aramış.
Bakın ben o hanımefendiye sonuna kadar...
Ben kesinlikle kimseyi aramamışım, bunu ispat ederim.
Mehmet Şerif Bey sözümü bitirebilir miyim? Siz kimseyi aramadıysanız bir avukatın ismini burada nasıl zikrediyorsunuz? Bir. Lütfen ben sözümü bitirene kadar izin verin. Bakın ben sadece Narin'in, küçük bir kız çocuğunun katlinin maddi gerçeği için girdim.
Rojda, siz, ya benim Güran ailesiyle ne işim var? Avukatları, diğerlerini nereden biliyorum? Ben sizin ne kadar zor bir, sıkıntılı bir durumda olduğunuzu anlıyorum. Ama bunun yolu bu süreçte devrede olanları böyle itham etmek değil. Kimse burada, siz hiç kimse itham etmeyin. Ben 53 yaşındayım ve bırakın şu anki görevimi, gazeteciliğimi, hayatım bana şu ana kadar oluşturduğu algılarla ben kimi nasıl muhakeme edeceğimi bilecek yaştayım. Kimseyi suçlamayın. Ama hiç kimseyi de itham etmeyin. Zor bir durumdasınız, anlıyorum sizi. Ama bunun yolu, bu işten çıkış yolu bir takım bu süreçte olanları itham etmekle geçmez ki. Sizin elinize ne geçecek ya? Ne geçecek? Bir tek onu söylemediniz ki. Ben bunun peşini bırakır mıyım? Siz bir insanı itham ederken, suçlarken nereye varmak istediğinizi bilmiyor musunuz? Ya küçük bir kız çocuğu, benim ne derdim var?
Yo, bilmiyorlar.
Ne çıkarım var? Yok şuradan çantayla para aldım. Ne münasebet ya? Siz beni nasıl bununla itham edersiniz?
Bu, şimdi bunu biz mi söylemişiz?
Bakın konuyu yarın sizinle konuşacağız. Benden lütfen özür dileyin.
Saadet Hanım.
Mehmet Şerif Bey, yarın sizi arayacağım.
Saadet Hanım. Ben bugüne kadar sizi incitecek.
Mehmet Şerif Bey, Mehmet Şerif Bey, yarın sizi arayacağım. Burada lütfen
Tamam.
Burası
Eğer
özür dileyin benden.
standart. Bunu söyleyecekleri şeyler.
arayın, ben özür dileyecek bir hata yapmışsam dilerim.
Mehmet Şerif Bey, pardon ben mi gireyim, özür dilerim.
Saadet Hanım.
Diyor ki ben seni yarın arayacağım diyor. Bu dostane bir yaklaşım.
Tamam.
Ben senin yerinde olsam özür dilerim, kapatırım, yarın da telefonla konuşurum.
Saadet Hanım. Ya bir hatamız varsa ben yine ablamızdır, büyüğümüzdür.
Burada. Hı.
Ben özür dilerim tabii.
Hiç kimseyi, hiç
Ben de hepinizden
Abi arkadan çok güzel sallıyorlar. Yani insanların arkasına o kadar çok sallıyorlar ki yüzüne geldiği zaman da ben sana bir şey demedim. Sen çok tatlısın, sen çok ponçiksin, hepinizden özür dilerim. Ya bu ne ya? Şimdi oradaki odayı yöneten arkadaş da özür dileyin birbirinizden ya özür dileyin barışın ne demek ya? Yani şimdi sen birine Narin davasından dolayı bir çanta para aldı diyorsan kardeşim, bu insan gider sana dava açar ve dava içinde bir, yok özür diledi davayı kapat. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya o zaman birbirimize hepimiz bir kötülük yapalım, iftira atalım. Sonra bir odaya girelim, bir odada özür dileyelim. Konu kapansın gitsin. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Yani bu kadar saçmalık seviyesi yüksek. Buradaki adam habire barıştırayım sizi, barıştırayım. Ya ne barışması ya? Kimi kimle barıştırıyorsun? Bu ne ya? Barışma programı mı? Adam orada saçma sapan bir sürü iftirada bulunmuş. İftiralarını sıralamış. İnsanları zan altında bırakmış. Sonra da hani bu odama geldiniz, barışın da gidin.
Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel. Gerçekten ya. Ne kadar güzel.
Özür diliyorum arkadaşlar.
O avukat hanım baş tacımız.
Saadet Hanım.
O avukat hanım Sevilay Hanım. Siz Seda dediniz, Seda Demirsu dediniz. Son derece Son derece doğru muhakemelere sahip bir hanım.
Sevilay, Sevilay benim sesim kötü abla.
Hiç kimseye hedef almayın. Tek bir telefon yarın ona giderse lütfen. Başka yerlerden de kulağıma geldi. Bunu yapmayın. Sevilay Hanım da şu anda odada.
Saadet Hanım siz de benden Saadet Hanım siz de benden özür diler misiniz lütfen?
Bakın Sevilay Hanım odada. Yusuf Bey, Sevilay Hanım'ı odaya alır mısınız lütfen? Odada bağlanmak istiyor.
Tabii. Saadet Hanım siz de benden özür diler misiniz?
Şimdi burada da saçmalıyor sunucu. Onun için saçmalıklarını geri geçeyim. Kendince espri yapıyor işte. Avukat Sevilay Demirsu gidip de şunu söyledi mi? Vekaleti bana verin, ben sizin ailenizi kurtarırım. Sizin ailenizin temiz ve suçsuz olduğuna inanıyorum. Dedi mi? Bu sorunun cevabını kendisi verecek. Dün Space Odası'nı dinleyenler varsa orada vermiş. Fakat ben o saatlerde uyuyordum. Kendisine sabah görüştüm. Davet ettim. Kendisi de kırmadı. Yayınımıza katılacak birazdan, dakikalar sonra ve bize gerekenleri anlatacak Sevilay Hanım. Şimdi ardından tabii ben Saadet Hanım'la da görüşmeye çalışacağım, iletişim kurmaya çalışacağım, iletişime geçeceğim. Yayın sonrasında, yayın öncesinde yetiştiremedim. Bu iddiaları kendisine de soracağım. Yani olay nedir, ne değildir, nasıl bir süreç gidiyor, onu da en kısa zamanda ileteceğiz. Şimdi çok garip. Yani burada özür dile barış, özür dile barış. Ya bunlar da huy mu acaba ya? Yani Esra programında dayak yiyor. Yani çobanı dövmüşler, saat aldırıp barıştırıyor. Kimse hukuk yolunu denemiyor. Dünkü yayında da öpüşün barışın ya. Yeter artık, vallahi artık gına geldi. Adam ikide bir diyor, hadi sen bundan özür dile, sen bundan özür dile. Yahu diledi de ne oldu? Mesela yani çok garip garip şeylere doğru ilerlemiyoruz. Herkes birbiriyle barıştırıyorlar abi. Ne ayaksınız siz ya? Tamam barışalım okey de. Yani iftira atıyorsunuz bir noktada. Diyorsunuz şu şunu söyledi, bu bunu söyledi. Hadi özür dile geçsin. Hayır abicim, davasını açacak. Ben olsam davayı açarım ve şakır şakır da hesabını sorarım bu işin. Yani kimse lamıcımı yok bana göre bu işin. Bana komik geliyor bu işler.